Merhaba. Partili Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan yerel seçimler için sahaya indi. Hatay ziyaretinde açık ve net olarak yerel seçimdeki politikasını, stratejisini de öğrenmiş oldu Türkiye. Ne dedi Sayın Cumhurbaşkanı? Merkezi yönetimle iş yapmayan, işbirliği yapmayan belediyelerin kalkınma imkanı yoktur dedi. Bu açıkça Hatay halkına eğer AK Partili bir belediyeyi seçmezseniz yıkık, harap, depremde perişan olmuş Hatay'a pek hizmet gelemeyeceğini söyledi. Bu anlama gelir. Tabii bunu söylerken de tüm Türkiye'ye de mesaj vermiş oldu. Yani dedi ki oylarınızı bize verin, hizmet almak istiyorsanız gerçek belediyecilikle sizi buluşturalım dedi Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Ve elbette 22 yıllık iktidarlarında sanki hiç belediye yönetmemişler gibi gerçek belediyecilik tanımını da ortaya atıp belediyecilikte bir reform ya da devrim yarattığını düşünüyor AK Parti. 31 Mart'ta elbet bunun sonuçlarını göreceğiz. Bizim konumuz Manavgat. Manavgat yarın adayını belirleyecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a ev sahipliği yapacak Antalya. Mimar Sinan Kongre Merkezi'nde aday tanıtım toplantısına bizzat Recep Tayyip Erdoğan gelip adayları podyuma çıkarıp tanıtacak. Evet, kulislerden sızan bilgi de Süleyman Okutan'ın Manavgat'ın belediye başkan adayı olduğu söylendi. Ama Türkiye'de siyasetin son 3 saatte ya da listeler yoldayken değiştiğine de çok şahit olduk. Yarın şayet Sayın Cumhurbaşkanı başka bir isim açıklarsa da sürpriz olmaz diye düşünüyorum. Bekleyip göreceğiz. Bu konuda yorum yapmayalım. Ama şayet Süleyman Okutan ismi sızan listedeki gibi açıklanırsa AK Parti'de dananın kuyruğunun koptuğu anlamına gelir Manavgat'ta. Parti fokur fokur kaynayan bir kazana dönüşür. Çünkü Süleyman Okutan'ın adaylığına karşı bir tepki var partililerde. Ne diyor AK Partililer?
Ya aday adaylığı süreci başladığından beri sadece adaylık müracaatında bulunan Süleyman Okutan ondan sonra memleketi Konya'ya gitti. Manavgat'ta hiç bulunmadı. Memleketi Konya'da Konya milletvekilleri, Konya teşkilatları ve üniversitedeki çevresiyle genel merkezde bir baskı unsuru oluşturdu. Çok daha farklı ilişkilerin var olduğu söyleniyor ama bunu teyit etmeden de burada gündeme taşımanın bir anlamı yok. Süleyman Okutan'ın aday gösterilmesi karşısında tabii AK Parti'nin burada tavrının ne olacağı da çok çok önemli. Aday adayları ve bazı partililer mutlaka tavır koyacaklardır. Ama burada en büyük sıkıntıyı çekecek isim de AK Parti İlçe Başkanı Ahmet Ali Erol olacak. Ben sanıyorum ki eğer Süleyman Okutan'ın adaylığı resmileşirse o koltuğu çok daha fazla koruyacak gibi görünmüyor AK Parti İlçe Başkanı Ahmet Ali Erol. Neden diyeceksiniz? AK Parti'de Manavgat'ta belediyeyi kazanması için diğer aday adaylar tam 2 aydır sahada. Para harcadılar değerli izleyicilerim. Araba giydirdiler. Broşür bastırıp dağıttılar. Gazetelere ilan verdiler. Ciddi bir çalışma içerisine girdiler. Şimdi çıkan bu sonuçtan hepsi muzdarip. Bunu nereden çıkarıyorsunuz? İşte AK Parti'de biat kültürü vardır, şudur, budur, kimse partisinden kopmaz. Öyle değil değerli izleyicilerim. Bakın 6 Şubat depreminin birinci yıl dönümünde bütün partiler etkinlik yaptı. AK Parti de yatsı namazından sonra Külliye Camii'nde bir etkinlik gerçekleştirdi. Ve helva dağıttı camiden çıkan vatandaşlara. Kim vardı değerli izleyicilerim? AK Parti ilçe başkanının yanında Süleyman Okutan vardı. Ya bu adam 2,5 aydır Manavgat'ta değil. Ha Manavgat'ta gelip gidiyor olabilir. Ama partiyle ilgili bir bütünlük gösteremiyor. Ama daha onun öncesinde Ahmet Ali Erol 7 tane belediye başkanı aday adayı ve Tuğba Vural Çokal'la 2 gün önce bir resim verdi. Hep birlikteyiz, beraberiz. Manavgat için geliyoruz diye bir fotoğraf paylaştı. O fotoğrafta da yok Süleyman Okutan. Ama külliyedeki helva dağıtımında var. Orada tek bir başkan aday adayı var. O da Süleyman Öz. Süleyman Öz ismini de burada tekrar hatırlatmaya gerek yok. Yıllardır partinin içinde var olan, meclis üyeliği yapmış, belediye başkan adayı adayı olmuş, milletvekili adayı olmuş bir isim. Yani partinin vermiş olduğu sorumluluk da orada. Ama diğer 9 aday adayı yok. Turgay Akar yok, Hasan Öz yok, Abdülkadir Yeşildağ yok, Hüseyin Özdemir yok. Yok da yok. Şimdi bunu topluma nasıl izah edeceksiniz Sayın Ahmet Ali Erol?
Ya bu kaynaşma eğer yarın Süleyman Okutan ismi açıklanırsa bu arkadaşların nasıl tepki koyacağı da Manavgat halkı tarafından gerçekten merak ediliyor. Artık cumartesi, pazar bunlar bir araya mı gelir? Yeni yol haritası mı belirler? Onu biz bilemiyoruz. Ama pazartesi günü Manavgat çok farklı bir siyasete uyanabilir. Sadece bunu söylüyoruz. Pazartesi bu konuya tekrar döneriz bu gelişmelerden sonra. Değerli izleyicilerim, AK Parti'den sonra İyi Parti, ki İyi Parti ve Deva Partisi de, ki Deva Partisi ülkeye deva olmak için yola çıkan bir parti ama maalesef kendilerine bile deva olamayan bir görüntü sergiliyorlar. Bunların yerel seçimde yapacağı hiçbir şey yok. Ama tahminimce benim AK Parti'den aday adayı gösterilmeyen isimlerle bir takım görüşmeler içerisindeler. Partilerine çekmeye çalışıyorlar. Bu bağlamda belki İyi Parti bu gruptan birilerini kendi bünyesine çekebilir. Demin söylediğim gibi burada da İyi Parti'nin ismine önem verdiği ve eğer aday gösterilmezse İyi Parti'ye davet ettiği isimlerin başında da Turgay Akar geliyor. İşte Turgay Akar'a da burada hak vermek gerekir. Yani dünya kadar para harcadı. Manavgat'ta tanınan bir isim. İyi Parti'den yarın aday adayı olur da karşımıza çıkarsa da kimseyi şaşırtmasın bu durum. Çünkü bu kadar çalışmadan sonra mutlaka Turgay Akar'ın da bir B planı vardır değerli izleyicilerim. Bu kadar para harcadıktan sonra mutlaka bir B planı vardır. İyi Parti olmaz, belki bağımsız olarak karşımıza çıkar. Siyaset bu. Şimdiden bunu öngörmemiz mümkün değil. O yüzden önümüzdeki hafta Manavgat siyaseti için çok çok önemli diye düşünüyorum. Deva Partisi için söyleyecek hiçbir şeyim yok. Şurada seçimlere 52 gün, 51 gün bir süre kaldı. İki ilçe seçim kuruluna verilecek listelere de 12 günlük bir süre var. Deva Partisi hala işte Manavgat'ı değiştireceğim, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Ya da ortada adayınız yok. Daha yazacağınız bir meclis listesi yok. Yani bir partiye yamanmaya çalışıyorsanız da artık atı alan Üsküdar'a geçti. Sayın Deva Partisi yöneticileri. Çıkın tavrınızı net ve ortaya koyun. Ne yapacağınızı söyleyin. Artık kendi taraftarlarınızı da partilerinizi de hüsrana uğratmanın bir anlamı yok.
Zafer Partisi ve Demokrat Parti de bir bekleyiş içerisinde. Ama Demokrat Parti burada bir atılım yaptı değerli izleyicilerim. Antalya'nın birçok ilçesinde aday gösterdi. En dikkat çeken adaylarından biri de Cumhuriyet Halk Partisi'nin 27. dönem milletvekilliğini yapan Aydın Özer partisinden istifa ederek Demokrat Parti'ye geçti ve Kumluca Belediye Başkanı adayı oldu. Aydın Özer Kumluca'da önemli bir isim. Üreticidir, kabzımallık yapar. Demek ki bir ışık gördü ki Kumluca'da. Kumluca'da ciddi bir yarışın içerisinde olacağını ben öngörüyorum Aydın Özer'in. Ya CHP ile böyle bir ilişkisi var. Her ne kadar CHP ile uzak bir görüntü verse de Genel Başkan Yardımcısı Cemal Enginyurt sürekli CHP'ye laflar söyleyerek ya da yer yer eleştirerek bize yer vermiyorlar diyerek sanki kendi tabanına hoş görünürken Cumhuriyet Halk Partisi ile de arka kapalı kapılar ardında bir görüşmeler, bir anlaşmalar yapıyor. Bütün partilerin yaptığı gibi. Demokrat Parti İlçe Başkanı Sayın Aylin Tezcan Çelik de biz kendi adayımızla seçimlere katılacağız demesinden bugüne bir ay süre geçti. Aynı şey hanımefendi için de geçerli. 12 günlük sürede daha hiçbir açıklama yapmazken, yol haritası belirlememişken nereye çıkıp aday olacaksınız? Nereye aday göstereceksiniz? Nasıl meclis üyesini yazacaksınız? Tahminimce değerli izleyiciler, bunlar hep varsayım. Tabii gördüklerimiz şey, yaşadıklarımız, tecrübelerimiz. Sanırım Aylin Tezcan Çelik de Demokrat Parti olarak burada bir partiyle pazarlık aşamasında. Bunun başka bir anlamı yok. Bu pazarlığın içeriği ne olur? Onu meclis üyeleri listeleri yazıldığında, belirlendiğinde hep birlikte bekleyip göreceğiz değerli izleyicilerim. Zafer Partisi ciddi bir çalışma içine giriyor. Ne kadar doğru ise bir kulis bilgisi aldık. Onlar da kapalı kutu. Elbette ki genel merkez tavırları çok çok önemli burada. <coughs> Onlar da tahminimce ilçe başkanı Sayın Şükrü Engin Durkaya'nın abisinin belediye başkanı adayı olarak lanse edileceği görüşü var. Onun için de şu an bir şey söyleyemiyoruz. Burada kritik partilerinden biri de DEM Partisi. Yani Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi. Kesinlikle aday çıkarmıyorlar Manavgat'ta. Önce bunu söyleyelim. Ama kesin olan bir şeyi daha söylüyorlar. Genel merkezin aldığı kararlara, emirlere uyduk. Antalya'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'e kesinlikle oy vermeyeceğiz.
Burada da Cumhuriyet Halk Partisi ile bir anlaşma içerisinde olurlar, beklentileri var, istedikleri meclis üyelikleri var. Belki belediyede şeflik düzeyinde bir birimler var. Bilemiyoruz. Hani bütün siyasi partiler demokratik ve şeffaf, halka açık bir belediyecilik yapacaklarını söylüyorlar ya. Ama bu pazarlıkları bizlerin bilebilmesi maalesef mümkün olmuyor. Ancak listeler kesinleştikten sonra bunları görebileceğiz. Bir sürprizimiz daha oldu değerli izleyicilerim. Türkiye Komünist Partisi TKP Antalya Büyükşehir olmak üzere Manavgat, Kepez, Muratpaşa, Konyaaltı, Alanya'da belediye başkan adaylarını açıkladı. Manavgat'ın Türkiye Komünist Partisi'nden belediye başkan adayı Elfiye Narin diye bir hanımefendi. Emekçi bir hanımefendi. Mesleğe terzilik. Siz onu çok çok yakından tanıyorsunuz. Şöyle tanırsınız. Mutlaka Manavgat Köprüsü üzerinden geçtiğiniz zaman haftada 2 gün partinin yayın organı olan gazeteyi satarken görürsünüz Elfiye Hanım'ı. Sokaktan gelen emekçi bir kadın, hayırlı olsun diyeceğiz. Değerli izleyicilerim, şu ana kadar resmi açıklamalara göre Manavgat'ta 7 tane belediye başkanı adayımız var. Cumhuriyet Halk Partisi'nden Niyazi Nefi Kara, AK Parti'den Süleyman Okutan, sızan listeye göre yarın netleşecek. Saadet Partisi'nden İbrahim Bastak, Yeniden Refah Partisi'nden Fatma Çeliksu, Bağımsız Sedat Manav, Türkiye Komünist Partisi'nden Elifiye Narin, Milli Yol Partisi'nden Hacı Çayır. Yarın İyi Parti, Zafer Partisi ya da Demokrat Parti de adaylarını açıklarsa demek ki 10 adaylı bir seçimle biz yerel seçime gideceğiz. Manavgat için hayırlı olsun. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın. Dostça kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.